İki galibiyet daha alıp playoff yapmak isteyeceğiz. Bakalım o galibiyetler gelecek mi? Güzel bir nade geldi ama xantares burada entry verdi. Entry vererek A'ya patlayacak G2. Burada karşılayacak Jota var. 3B yaptık. Muhtemelen Samet burada bir 2 kill almadığı sürece bu round'u alma ihtimalimiz çok düşecek. Şimdi hızlandırabilirler. Burada B flash pick duyuldu. Jota 2 kill geldi. Hadi oğlum bir tane daha. Gelir mi? Gelmedi. Zor pozisyon. Malbs long'da. Hunter'in yeri iyi maalesef burada ilk ele çok büyük avantaj. Burada B'yi alacaklar ama biz 5 A'yız. Çok harita sessiz. Burada Smoke'larla beraber giriyorlar B'ye. Böylelikle 2-0 oldu ama silah sevledik. Mayer'i yandı. Gereğinden fazla iletişim istiyor Inferno. Özellikle line game'de. Entry'yi verdik. Yavaş yavaş B'ye kontak devam ediyor G2'da. City Smoke failledi. 4 ve 4. Zanti devamı gelir mi? Gelmedi. Molotof'larla beraber burada geri ittiler bizi. Bomba plant'i geliyor. 30 saniye kaldı. Bombayı kurdular. Son saniye mi oynayacağız, hızlı mı oynayacağız bakalım. Hızlı oynadık. Malpsan kill geldi. Trade var Woxic'ten, haydi Woxic. xantares Jota. Nice try. Nice try. İyi vurduk. 3 vurduk. Güzel.
Beyler, CSGO Skins'te 250 dolarlık bir çekiliş oluşturdum. Açıklamadaki linkten MeySyu promosyon kodunu kullanarak 3 dolarlık bir yükleme yaparsanız eğer çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yüklediğiniz bakiyeyi de kasa savaşında ya da kasa açarak değerlendirebilirsiniz. Ödeme yöntemlerinde de isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
B'de geri gittik G2'yu. Burada smoke bekleyip tekrardan B'ye girmek isteyecekler muhtemelen. Radarda başka bir hareketlilik yok. Hades burada flash tutuyor. 4 B yolundalar. Flash geliyor. Kör olmadı Zanti. Smoke'lardan denedi. Kaçıyor. Aman dikkat. Kaçarken yakalandı. 24 HP'si var. Mayer. İlk solda. Burada box üstü anti flash kaldı.
Yapmaz Mayer. Verdik tekrardan eli. 4-0 oldu. Kendisine molotof attı Hades. Ama 4v4 oldu. Woxic short'tan piklerken yakalandı. Wicadia smoke'tan pushladı. Gerek yoktu Belhanda. Short'a giriyorlar şimdi. Jota ikinci kill'i de aldı. Samet burada yeri belli. Tek başına xantares'ten yardım var. Smoke'ların içinden çıkacak. İnanılmazsın Jota. Müthişsin AQ. Helal oğlum. B yolunda istediklerini oyunu oynattırmak istemiyoruz burada. Bir flash pick geldi. Xantares kör kör bastı. Malbs 57 HP kalıyor. AF'den kontak var tekrardan. Bunu geçen elde yapmışlardı. Direkt ilerliyor Vigat. Burada Jota yakaladı. Entry'yi buldu. Hunter trade'e çıkamadı. Long'a smoke. Burada Wicadia Sinix'i yakaladı. Line up oluyor Wicadia. Wicadia ve Jota. İki kişilik dev ekip. Aldılar roundu. B hazırlandılar. Entry Zanti'den 2 kill birden Sinix trade aldı. Wicadia Ruin'de. O da burada. Yavaş yavaş oynamaya devam ediyorlar. Sinex triple. Mayer 2 vs 1 kaldı burada. Mermisi bitti Mayer'in. Biraz çok acele davrandı. Böylelikle plant'i verdik. Oo. Hadi be. Hadi be. Bu vuruş ne oğlum? Görmez mi? Görüyor. Aa, gördü. Anana avradını.
Samet, mermi atınca short'a bak direkt.
Bu neymiş ya? Nate güzel. Şu an daha güzel Nate. Hades 10 HP kaldı. Kör oldu Dante.
Entry geldi Woxic'ten, bravo. Long'a oyun var. Woxic sızan Heavy God'ı tahmin edemedi. Jota haydi, Jota haydi, Jota kör oldu. İkili aldı Wicadia. Heavy God'ı yakaladı. Burada A evde tek başına zaman kazanması lazım. Samet'in hızlı oynamasına da gerek yok. İki kişi side'e girdiler. Hades 10 HP. Buradan Jota peekleyecek galiba. Peekledi Jota. 11 kill. Şimdi bir daha ekolar. Bu sefer Hades'te tek başına AWP var. Tek tek deniyorlar. Molotov geldi bir de. Hayda.
Gene bu.
Güzel. 4'e 4. Kediye yakalandı. Kontak oyunları ne kadar iyi yapıyorlar lan. Jota. Haydi Jota. İşte tek başına A'ya doğru geliyorlar burada. Kili yakaladı. Üçüncü kili toplamda 4. Neler yapıyor Samet, helal oğlum.
Nice, nice oğlum, nice.
Hayda, smoke giriyorlar. Burada entry geldi Wicadia'dan. Yakalandı. 4'e 4. Nade'ini kullandı Woxic burada. Long'da smoke açıldı. Jota. Aa, nasıl olur? Samet herkesi vurdu, bunu vuramadı. Ulan gene mi eko vereceğiz? Nade geldi Hiviga'da. 50 HP. Adi tek kaldı. Hades tek kaldı. Zaman gittikçe daralıyor. Xantares. Çözdü mü? Patladı.
Var galiba.
Malps'ta Nate var. O smoke kıracak. Ve giriş başladı. Mayer burada yakalıyor. Ay ay, bir smoke'taki adam neler yaptı. 2 kill birden. 7-4. 7-4, fazla para yok. Şimdi bir tercihte bulunacak Snax. A mı B mi? A mı B mi? B gibi. Hep aynı şey. O flash'tan çıktı Evigat. Burada entry buldu Jota. 17. kill, aferin oğlum. Jota da hardır hardır geliyor. CT smoke fail. Mayer'in göte çarptı ama o nasıl nade öyle? 4 base şu anda utility'lerle birlikte giriyorlar. Burada 2 kill birden verdik. Xantares'in trade'i var. Snax. Jota. Ah Jota. El alma şansımız sıfırlanıyor böylelikle. 8-4. <laughs> Onu da vursa ne keyifli olurdu. <laughs> Umarım utility atarken ölmeyiz. Burada Wikipedia bakıyor ama Snakes kafası dinklendi.
Ha. Evet.
Timing söz konusu. Full fight var B yolunda.
Gölgede dursam nasıl be?
Direkt onları cancel'lamamız lazım. Woxic! Woxic yatırıyor. Woxic yatırıyor. Ya hayır hayır, 2 ve 2. Unter. Xantares tek kaldı. Nasıl bir round bu? Zanti B'deki adamı arıyor. Ya vuramadı. Snax vuramadı. Tek kaldı. Lan. Evet. B yolunu retake'li alıyoruz şimdi. Malps smoke'unu kullandı. O smoke'tan pushlayacağız. Unter smoke usta. Sıkıntı round. 2 kill birden verdik. Smoke'ların arasından deniyorlar. Vuruyorlar. Baylamıştık. Eco kaldık şimdi. <clears throat> Entry geldi Xantares'ten. Nade geldi burada, B'den direkt açıldı Maps. 4 shortuz bir AF. Pite nade'ler geliyor. Burada site'da Hades. Trade gelmedi.
Hunter piklemeye geldi mi de. Burada Xantares'ten entry var. O nasıl bir aim de öyle de vurdun da sen de geliyorsun bir de mermi değişiyorsun. Jota'dan trade var. Hades. Jota yakalandı. Hayda. Nasıl bir oyun bu ya? Valla bir tane molotof var. Map kontrolü hiç yok. Şimdi bir kontak oyun. Heavy God burada. Timing. Kör olmadı, Heavy God oradan kaçtı. Hunter piklemeye geldi mi de. Burada Xantares'ten entry var. O nasıl bir aim de öyle de vurdun da sen de geliyorsun bir de mermi değişiyorsun. Jota'dan trade var. Hades. Jota yakalandı. Hayda. Nasıl bir oyun bu ya? Tek aldım, hayır. 1 vs 3. Aa. Timing oldu. Alır mı? Hızlı bir oyun var şimdi. Burada Jota 50 HP kaldı. Smoke'lardan deniyorlar. Entry'yi verdik. Smoke açtı. Jota orada.
Artık hata yapma şansımız kalmadı.
Hades elinde AWP.
3. rounddayız.
Miss var. Wicadia yakaladı.
Aztek adına Imor adım avantajını kaldırıyoruz ortadan bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Calyx'ten bir AWP.
B'deki oyuncuyu vurdu. Bir tane B olduğunu biliyor şu anda. B'ye doğru yöneldik. Burada Wicadia arayışta yakalandı. Smoke'u da kullandı B'ye. Malbs burada. O.
Wicadia aslında sadece olduğu yerde dursa, bizimkiler B'ye gitmesini beklese
Yeriz.
çok daha iyi olabilirdi her şey. İyi de support yapıyorlar ve böylelikle tek kaldı xantares. 13-4 olmaya çok yakın. Maalesef kaybediyoruz.